Ha böyle bir şey, ha bu kadar bir çizil. Almanya'dan gelme. Tam çizil. Ha burası ha böyle boğutlu, beyazlı, tam çizil.
Onu herhalde Celal'ın Mustafa Aga'dan aldı.
Bilmem, plastik.
Onlar öyle şeyler
Buna domino oynayla, öyle hep kocaman. Mustafa Aga, Ali Said Agam, e, Maraz rahmetli Osman Agam, e, şey, ha bu gene Kabakamice oyun oynayla.
Kaba gemici, Eyüp Usta.
Verdim onlara çay. Daha yeni de ta çay yaptım. Verdim onlara birer çay. Girdim ocağa. Bu Osman Aga o çizili bıraktı bardağı bu şeyi. Osman Aga'nın bardağını.
Ali Sadaka.
Ali Said Aga. Meğer ben hiç çizili de görmedim. Orada kimse bilen yok yani. Bu Osman Aga up, up, up etti birkaç defa. Am, Ahmet diye dedi. Tükürdü mükürdü yere. Ha dedim. Dedi, ha bu bardağı alsana dedi bana. Şimdi geldim aldım bardağı. Orada kimse de gülmüyor bir şey. Aldım ha böyle bir baktım. İçinde ha böyle kezi çizdi. Ulan benim mi de midem attı. Koştum attım onu lavaboya. Bir iki etti ha böyle kaldı. Şimdi orada soğuk ya orası. Ya ben şaşırdım şimdi. Ulan o zaman ha burada bir su var. Köz suyu.
Ha orada.
E ondan gelmiş olabilir. Tamam da ben bu, bu, bunu kaynattım. Kazanda kaynadı, demlukta kaynadı. E bu hala canlı, bu, bu nasıl bir şey? Ki bu nereden geldi ki bu? Orada süzek var, burada e, demluğun kendi süzeği var. Hala ben ne yapacağımı şaşırdım. O arada dedim kaldıradayım be pisi oradan. Uzandım lavaboya, baktım donmuş bir şey. Alıp bakarım onu ki plastik. Hemen döndüm Ali Said'e. E plastik. La Ali Said'e. Ya böyle bu, bu şaka böyle şaka olur mu ya? Osman Aga, Osman Aga'nın midesi döndü dersine. Ya Osman Aga bu benim bir adam yok bunda Osman Aga. Ya bak ha buraya ha, ha bu senin ha bu var ya ha bu. Ha bu kırgaya. Ah plastik. Plastik.
Ya buraya ya adam.
E ne oldu diye gülelim. Ali Said Aga bunu biri yapsa kabul eder misin bunu ya? O kadar ağır şakaları yapardılar ya. Oo, şimdi nerede ya?